BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bana bugün en çok gelen sorulardan ve geçmiş günlerdeki gelen sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Bitcoin altmış yedi bin dolar seviyesinden altmış bin dolar seviyelerine indikten sonra boğa sezonu artık bitti mi? Ne olacak? Bitcoin bundan sonra düşüşe mi geçecek gibi sorular gelmeye devam etti. Ben de bununla ilgili bugün bir video çekmek istedim. Aynı şekilde piyasalara da genel olarak bir yorumumu yapacağım. Ve ilerleyen zamanlarda neler olabilecek ve tabii ki burada da önemli bir haber olarak da analistler Bitcoin ile ilgili tahminler söyledi. Bu tahminleri sizlerle paylaşacağım. Zaten önemli bir bilgiyi de vereceğim arkadaşlar. Burada hani Bitcoin'in yukarıya inip çıkması ile ilgili altcoin'leri nasıl etkiliyor? Bunu da yine videomuzda bahsedeceğim. Öncelikle şöyle piyasaya genel olarak baktığımda Bitcoin şu anda altmış bir bin dolar seviyelerinde, Ethereum ise dört bin yüz dolar seviyeleri diyebiliriz. Ve Solana yine zirveleri yenileyerek yeniden yüz doksan yedi iki yüz dolar seviyelerine kadar geldi arkadaşlar. B N B ise dört yüz seksen bir dolar seviyelerinden işlem görüyor. Piyasa gayet olumlu. Altcoin tarafına baktığımızda da Bitcoin'in altmış yedi bin dolar seviyelerinden altmış bin dolar seviyelerine indiğinde altcoin'lerde farkındaysanız arkadaşlar herhangi bir yıkım olmadı. Yani biliyorsunuz ki Bitcoin yükseldiğinde düştüğünde ciddi oranda altcoin'lerde çok sert bir iniş oluyordu. Ama bu sefer böyle olmadı. İşte burada biraz daha ayrıştığını görebiliyoruz. Bağımsız hareket etmeye artık yavaş yavaş başladılar. Hani bu da bizim ileride çok güzel bir rally yaşayacağımızın bir belirtisi olabilir. Bu tabii ki tamamen benim kendi düşüncem. Yani birkaç önemli analistleri de böyle okuduğumda bunların da bu şekilde bir e, ortak düşüncemiz var gibiydi. Yani kendileri tabii ki benden daha da iyi profesyonel kişilerin ağzından bunları duyduğumda. Ve tabii ki burada bunu gerçekten de dikkat ettiğimizde geçmiş aylara nazaran gerçekten de altmış yedi binden altmış bine hızlı bir iniş yapması ve altcoin'leri hani böyle çok da etkilemedi. Zaten şu anda Ethereum'un aynı şekilde dört bin yüz dört bin iki yüz dolar seviyelerinden işlem görüyor. Aynı şekilde diğer altcoin'lerde de yükselişler küçük de olsa devam etti arkadaşlar. Aynı şekilde hemen CoinMarketCap'e gelmek istiyorum. CoinMarketCap'e geldiğimde Bitcoin'deki paranın yine bir trilyon yüz elli iki milyar dolarda olduğunu, Ethereum'daki paranın ise dört yüz seksen iki milyar dolarda olduğunu görüyorum. Ve tüm kripto paralarda bulunan toplam paranın ise iki buçuk trilyon dolardan fazla olduğunu da aynı şekilde burada yine görmekteyim arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yedi günlükte O K B, Nexo gibi coinlerin yüzde altmış sekiz bir haftalık şeyine baktığımda ve neredeyse Nexo'nun yirmi dört saatte yüzde on üç, aynı şekilde yüzde elli üç, yani bu daha çok böyle önemli coinler arkadaşlar bunlar. Örnek veriyorum Huobi Token Çin'den e, kullanıcı yasağını kaldıktan sonra büyük bir darbe yemiş, çok aşağılara inmişti ama şu an kendini yeniden topladı. on dolar seviyelerinden yeniden işlem görüyor. Aynı şekilde Shiba Inu'nun de baktığımızda bugün yüzde yirmiye yakın bir yükseliş yaptığını da aynı şekilde görmekteyim arkadaşlar. Ve şöyle Bitcoin'in bir grafiğini açmak istiyorum sizlere beraber. Yani Bitcoin en son şöyle baktığımızda altmış yedi bin seviyesine iğne attı ve daha sonra şöyle hızlı bir iğne aşağıya doğru geldi arkadaşlar. Tabii ki neler olacak?
Bununla ilgili öncelikle analistlerin bilgilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle baktığımızda Bitcoin'deki yükselişin devamı öngörülüyor. doksan ile yüz bin dolar hedefleri var. Tabii ki bu yıl sonu ve yılın başında, önümüzdeki yılın başında bu seviyeleri ben de göreceğini düşünüyorum. Yani çünkü Çin'den yasaklama geldikten sonra Amerika tarafında gerçekten de çok olumlu haberler gelmeye başladı arkadaşlar. E T F'nin onaylanması, Nasdaq'ta listelenmesi gibi birçok önemli haber Bitcoin tarafında yer aldı Amerika için de. Ve güzel şeyler yaptılar. Tabii ki artık F U D yayma olasılığı da biraz artık kalmadı gibi. Çünkü Amerika her şeye gerçekten çok güzel onay vermeye ve kabul etmeye de başladı. Bu da ilerleyen zamanlarda Bitcoin'in daha da yükseleceğini, hatta yüz bin dolar seviyelerine kadar da ulaşabileceği öngörülüyor. Şöyle baktığımızda piyasa araştırmalar ve danışmanlık şirketi Fund, Fundstart'ın konuyla ilgili tam da yükselişin geldiği gün çıkardığı raporda Bitcoin bir sonraki altmış beş bin üstü hedef seviyelerinin yetmiş iki bin ve seksen dokuz bin dolar olduğunu belirtti. Aynı şekilde BitMEX C E O'su da Hoptner'ın beklentisi yüz bin dolar olduğunu da söylemiş arkadaşlar. Aynı şekilde Binance C E O'su da biliyorsunuz ki her zaman hodl diyor. Aynı şekilde Michael Saylor, yani dünya kadar yedi buçuk milyar dolara yakın bir yatırım yapmış kişi şirket olarak da yine biliyorsunuz ki Türkiye için de bir tavsiye vermişti. Şu andan itibaren beş milyarlık dolarlık bir Bitcoin alırlarsa on yıl veya beş yıl sonra ellerinde elli milyar dolarlık bir Bitcoin olabilir ki böyle büyük şirketlerin böyle öngörüleri var. O yüzden bizler de fırsatları araştırmaya ve malımıza sahip çıkmaya devam edelim arkadaşlar. Yani piyasa yükselmeye devam edecek. Şu anda hani altmış bir bin dolar seviyesine altmış bin dolar seviyesine indi diye panik yapmayın ki ben öyle yapıyorum şu anda. Hani elli beşe de inse elli dörde de inse ben yine buradayım. Şu anki destek seviyemiz zaten şöyle baktığımda arkadaşlar elli dokuz bin seviyeleri, elli dokuz bin seviyelerinde bir destek seviyemiz bulunmakta. Aynı şekilde yeni direnç noktalarımız ise şöyle altmış dört bin ve altmış yedi bin seviyeleri bulunmakta. altmış yedi bini yeniden kırdıktan sonra da yetmiş bin dolar seviyelerinde hızlı bir şekilde aşacağını düşünüyorum ve buradaki tabii ki de altcoin'lerde de yavaş yavaş hareketler gelecektir arkadaşlar. Lütfen sabırlı olun ve malınıza sahip çıkın diyorum. Videoyu burada noktalıyorum. Eğer bir sorunuz varsa lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Bol kazançlar diliyorum sizlere, sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.